Soner Yalçın, Yüzyıllık Umut. Michel Lucius, Lüksemburglu jeoloji doktoruydu. Türkiye Cumhuriyeti enerjide dışa bağımlılığa son vermek için petrol arama çalışmalarına başladı. Michel Lucius 1925 yılında ülkemize davet edildi. Petrol arama faaliyetlerinin kanun ile düzenlenmesini sağlamak amacıyla 1926 yılında 792 sayılı Petrol Kanunu çıkarıldı. Ve Michel Lucius tarafından hükümet adına jeolojik etüt çalışmaları başladı. Bitmedi, Rockefeller'ın sahibi olduğu Standard Oil Company adına jeolog Shirley L. Mason, Fransız sermayedar Emile Mayen, O'Brien ve Compagnie Française des Pétroles gibi yabancı şirketler de araştırmalara başladı. İktisat Vekili Şakir Kese bir açıklama yaptı, petrol aramalarında Türk uzman sayısının artışına gidilmediği takdirde sonuç alınamayacaktır. ABD'de petrol mühendisi olarak çalışan Cevat Eyüp Taşman Türkiye'ye davet edildi. Uzmanlar raporlarında, aramaların riskli, fazla teknik eleman ve cihaz ihtiyacı gerektirdiği, ayrıca yabancı büyük sermayeye gereksinim duyulduğunu yazdı. Cumhuriyet direndi. 1933 yılı devlet bütçesinden 300.000 TL aktardı. Sonra 200.000 TL ek bütçe daha verdi. ABD'den 44.000 TL'ye sondaj makinesi alındı. Vesaire. Ancak Sidney Page gibi yabancılar, ekonomik değere sahip petrol yatakları olmadığı iddia ederek çalışmaların durdurulmasını isterken, Cevat Eyüp Taşman gibi Türkler araştırmaların devam etmesini istedi. Cumhuriyet geri adım atmadı, arama çalışmalarının daha kurumsal yapılması ve denetlenmesini sağlamak amacıyla 1935'te Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü kurdu. İlk kuyular açıldı, Trakya Mürefte, Mardin, Van, Adana, İskenderun. Hemen hepsinde bulunan doğal gaz ve petrol çok azdı. Kuyular kapatıldı. MTA, 29 kuyu açtı ama pek sonuç elde edemedi. Tek başarı 1940 yılında geldi, Raman'da petrol bulundu. Bulunan petrolün arıtılması amacıyla 1942 yılında Batman Rafinerisi kuruldu. Raman, Türkiye'nin umudu oldu. Demokrat Parti, 1954 yılında 6326 sayılı kanunla Petrol Kanunu çıkardı. Kanunda öyle maddeler vardı ki, değiştirilmesi ancak imtiyazı alan şirketlerin isteğiyle olması şarttı. Bu yeni kapitülasyon anlaşmasıydı. Mobil, BP, Shell gibi uluslararası şirketler ülkeye geldi. Başta CHP olmak üzere muhalefet stratejik önemi yüksek petrol konusunu hep gündemde tuttu. Milli petrol talebi öğrenci hareketlerinin de gündeminde oldu. Yabancıların, petrol bağımlılığı için çalışmaları sabote ettiğini söylediler. Meclis araştırması verildi, iktidardaki Adalet Partisi bile bölündü. Demirel hükümeti 1968'te kanun tasarısı hazırlamak zorunda kaldı. Ama oyaladı. Hatta Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü İhsan Topaloğlu gibi milli bürokratları görevden aldı.
Yasa hemen hemen hep aynı kaldı. Keza, IMF ile Dünya Bankası dayatmasıyla 2001 yılında Kemal Derviş 4646 sayılı doğal gaz piyasası ve ardından AKP, 2003 yılında 5015 sayılı petrol piyasası yasaları çıkardı. Neoliberal dayatmayla AKP, 2007 yılında 5574 sayılı petrol kanunu çıkarmak istedi. Cumhurbaşkanı Sezer ve Anayasa Mahkemesi engelini aşamadı. Ancak, 2013 yılında 6491 sayılı petrol kanunu çıkarmayı başardı. Yabancı sermaye gücü artırıldı. TPAO yetkisi budandı, vesaire. Bunlar olurken aykırı ses pek duyulmadı, gündemde milli menfaatler, ulusal güvenlik tartışması artık yoktu. Gündem, Ergenekon, balyoz kumpaslarıydı. Sonuçta, iktidar kimi zaman petrol, kimi zaman doğalgaz bulduğunu açıklıyor. Umarım dedikleri seçim yatırımı değil, gerçektir. Soner Yalçın, odatv.com.